Dördüncüsü, küfür gayrimütenahih olan zat ve sıfat-ı ilahiyeye cinayettir. Bir İncil'i çavuş varmış. Bir adamdan alacağı var. Tutmuş yakasını, ya sen bana borcunu niye ödemiyorsun demiş. Ödersin, ödemezsin. Bir de borçlu adam buna bir tokat atmış. Hem suçlu hem güçlü. O da almış getirmiş kadıya. Eskiden mahkemede anında hükmü verirler. Böyle bekleme yok. Biz adaleti çok geciktiriyoruz yani. Adam kaç yıl içeride yatıyor, daha kararı verilmiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın hali ahvali böyle de ama şeriatta o an hüküm verilir. Bekletilmez adalet. Kadı efendi de mahkemeyi kapatacak. İş bitmiş. En son bunlar davalı davacı geliyor. Hayırdır İncil'i çavuş? Bunun bana borcu var. İstedi bir de bana tokat attı. Hükmünü ver. Peki. Tokat mı atmak istersin demiş. Kısas. Yoksa diyet mi istersin? İncil'i çavuşa soruyor kadı. Neye tokat atayım? Diyet isterim diyor. Bir tokatın hesabı cezası 30 lira mesela. Ver demiş 30 lira, seni bırakayım demiş vurana. Kadı efendi param yok demiş. Ne yapacağız? Gideyim getireyim, evim yakın. Çavuş demiş bırakma kaçar bu demiş. Zaten borcu var vermiyor bana. Ya 30 lira için niye kaçsın? Git getir kardeşim kefilim demiş. Adam gitmiş. Gelmez. Mesai bitmiş. Mahkemeyi kapatıp gidecek kadı. Yani adamı bekliyor ki işi bitirsin. İncil çavuş elinde tesbih lahavle çekiyor. Kadının önünde gidip gidip geliyor. Kadı sendeliyor uykudan yorulmuş. Adamın geleceği yok. İncili çavuş geriliyor kadıya bir tokat atıyor. Ama iyi vuruyor yani. O adam kafası yöndeki masaya değiyor. Silkeleniyor. Diyor, getirdiği parayı sen alırsın ben gidiyorum diyor. Nasıl? Bir tokat 30 lira. O sen nasıl? <laughs> Arkadaşlar, muhtara tokat atsan o sana bir tokat atar. Aynı tokatı valiye atsan, değil mi? Belki 5 ay hapis yatarsın. Aynı tokadı padişaha atsan ipe götürülürsün. Değil mi? Ya Allah'ı inkar ediyor kafir ya. Allah ise ezeli. Ezeli olan Cenab-ı Hakk'ı inkar eden bir kafirin ebedi cehennemde kalması lazım. 60 yıla bakmıyor ki, işte bir dakika olsun. İsterse bir dakika olsun. Bir adam bir adamı bir dakikada öldürür. Bir dakika mı hapis yatacak? Ha? Belki ömür boyu yatar adamın durumuna göre. Bir kaptan bir gemiyi bir saat uyusa, dümeni terk etse gemi batar. Kaptandan batan geminin hesabı mı sorulur? Bir saatlik yevmiyesi mi kesilir? Peki o gemi mücevher yüklüyse, bak şimdi altın yüklüyse o idama gider o adam. Dese ya bir saat yatmışım ya insaf edin arkadaş. İdam niye ediyorsunuz? Benim bir saatlik yevmiyemi kesin dese gülünç olur.
Sen bir saat uyudun ama bir gemiyi batırdın arkadaş. Artık saate bakılmaz, batan geminin muhasebesi yapılır. Ömrünü 60 yıl değil, bir saat küfürle geçirip ölen bir adam dünya gemisini, kainat gemisini batırmıştır. Kainat namı hesabına ondan hesap sorulur. Çünkü kainat için ha bir insan, ha 7 milyar insan fark etmez. Bir insan içinde böyle güneşlere, galaksilere, yıldızlara, baharlara, ummanlara ihtiyaç var. 8 milyar içinde bunlara ihtiyaç var. Bütün insanlar olmasa, bir tek insan yaşasa güneşin işi hafiflemez ki. Dünya biraz daha kolay dönmez ki. Hava biraz daha rahat etmez ki. Sermaye aynı. Bir için de aynı, 7 milyar için de aynı. O halde bir insan Allah'ı inkar etse, nimetleri inkar etse, Cenab-ı Hakk'ın delillerini, bürhanlarını reddetse, kainat namı hesabına, yani batırdığı geminin namı hesabına ondan hesap sorulacak. O da neyi icap ettirir? Adalet açısından ebediyen cehennemde kalmayı.